Geçen seneyle bu sene arasında fazla bir fark yok. 3000 liraydı, 3200 lira oldu. Ama talep yok fazla.
Hı hı.
Belediye, fon, kömür dağıttığı için fazla satış yok. Çoğu kişi doğalgaza geçti.
Nerelere satış yapıyorsunuz?
Tekirdağ içi ve köyler genelde. Yani patronlar bilir, onlar da fazla, yani kâr marjı yok şu anda kömürün.
Hımm.
<clears throat> 2 sene önce kömürün tonu 500 liraydı.
Hı hı.
3 ton kömürle bir aile bir kışı çıkartabiliyordu. Lakin enflasyon nedeniyle ocaklar %500, yani 5 katı bir kere arttırdılar. 500 liralık kömür oldu 3000 lira. O yüzden dolayı doğalgaz kâra geçti, kömür zarara geçmiş oldu.
2022 yılında 3000 liraya sattığımız kömür 2023 yılında da 3000 lira 3200 arası. Yani %7, 7-8 gibi bir fark oldu. Geri kalan fiyatlarda fazla bir oynama yok. Kömür fiyatları genelde hep aynıdır. Değişen bir şey yok.
Hı hı. Olarak satımı olarak
Alım olarak da aynı, değişen bir şey yok. 2002'de neyse o. Türkiye'de genelde bütün malzemelerde %80, %100 oynama yaptı. Fakat kömürde oynama yapmadı. Kömür fiyatları aşağı yukarı aynı fiyat. Değişen bir şey yok.
talep var mı?
Talep pek yok. Neden yok? Çoğunluk olarak doğalgaz, elektrik, elektriğe döndü insanlar.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı kömürde fazla bir talep yok.
Hı hı.
Satışlarımız pek yok. Köylü genelde köylere satıyoruz.
Hı.
Satıyoruz ama pek talep yok. Talep görmüyor yani şu an kömür.
Hı hı. Hı.
Herkes doğalgaza dönmüş durumda. Biz de kömürcü olarak bizim işimiz de zor.